Kasabanızda Zehra Hanım isminde bir baş muallim varmış. Nerede olduğunu bir yere yazmıştım ama.
Zahmet etmeyin efendim. Malum Zehra Hanım vilayetin en maruf simasıdır.
Dostlarımdan biri bu hanım için 10-15 gün izin istememi rica etti. İstanbul'daki babası ağır surette hastaymış. İzin hususunda bir şeyler yapmak mümkünse...
Mümkün tabii, ancak Zehra Hanım'ı 5 yıldır tanırım. Kendisini kimsesiz bilirdim. Mamafih birazdan görüştüğümüzde kendisine bizzat sorarız.
Ne münasebet, neden görüşelim?
Size kasabayı gezdireceğim ya, evvela Zehra Hanım'ın mektebinden başlamak gerek. Daire-i intihabiyenizde göreceğiniz en şayan dikkat müessese bu mekteptir. Halk Mektebi. Zehra Hanım'ın mektebi diye tanınır. Bizim emirlerimize pek kulak asmaz. Hasılı bildiği gibi hareket eder. Lakin vazifesine gönülden bağlı, azimli ve gayretle çalışan, mektebini bir aile ocağına dönüştüren bir muallimdir.
Keşke bütün mekteplerimizin başında Zehra Hanım gibi muallimler olsa.
Lakin doğruluk, temizlik, fedakarlık hastalığı o kadar çok ilerlemiştir ki onda, insanlığın en kıymetli kabiliyetini öldürmüştür. Acımak. Fikrimce doğruluk hastalığı bir hak ve hakikat meselesinde toplanmak, kabiliyeti bir cemiyeti mesut etmeye kafi gelemez. Bunun için acımak ve birbirimizin iniltisini duyabilmek de lazım. Kendisiyle bu konu üzerinde uzun uzun münakaşalar ederiz. Kendisi de geldi. Buyur kızım gel. Sen şöyle geç. İstanbul'daki bir dostum bilhassa sizi görmeyi rica etti. Galiba pederinizi tanıyormuş.
Yanlış olacak. Benim babam yok efendim.
Nasıl olur?
Belki bir başka Zehra olacak.
Kasabamızda bir ikinci Zehra Hanım yok ki.
Size söylemiştim efendim. Benim babam yok.
Ben de bir yanlış anlaşılma olabileceğini beyefendiye söylemiştim. Zehra Hanım'la 5 yıldır baba kız gibiyiz. Eğer babası olsaydı herhalde bilecektim.
Olabilir. Mamafih bu Zehra Hanım'ın siz olmalığına sevindim. Çünkü teessüf pek hoş bir haber getirmiyordum. Bu Zehra Hanım'ın pederi çok hastaymış ve mutlaka kızını görmek istiyormuş.
Hasta mıymış? Nesi varmış?
Hastalığın cinsini söylemediler. Mamafih esasen alil bir zatmış.
Çok mu ağırmış? Hayati tehlikesi mi varmış?
Herhalde ziyadece hasta olacak.
Sualimi mazur görünüz. Alakadar olmamak kabil olmuyor. Ne de olsa bir meslektaşımın babası. Allah şifa versin. Gitmek veya gitmemek. Yıllardır çektiklerimin sebebi olan bu adamı görmek, onunla karşılaşmak, onunla aynı yerde bulunmak, onunla aynı havayı teneffüs etmek. Öz babam bile olsa.
Keşke bir gün daha acele edeydin kızım. Rahmetli vefatından 3-4 saat evvel kendini kaybetti. Ondan sonra da bir daha açılamadı. O zaman bile Zehra Zehra diye inliyordu. Kızının keşke bir eşyası olsa da ona versek, ferah ferah ruhunu teslim etse dedik. Sandığına baktık, bir tane kurdela bulduk. Zehra kızımındır diye ona verdik. Benim böyle şeylere pek itikadım yoktur ama adamcağız ferahladı. Sonra da soluğu kesildi. Ölürken sıkıntı çekmedi kızım. Mamafi, keşke bugün daha acele edeydin.
Başın sağ olsun kızım. Dünya hali bu. Er geç hepimizin başına gelecek.
Zehra kızım, merhumu görmek ister misin?
Hayır, hacet yok.
Zehra Hanım kızım, merhum pederinizin bir tahta sandık derununda birkaç parça eşyası vardı. Bu sandık nasılsa bir arkadaşının evinde kalmış. Merhumun bizde hasta yattığını haber alınca da bize teslim etti. Hayatta bulunan yegane çocuğu olduğun için de sana aittir.
Hayır, bu insanla aramda bir münasebet kabul etmiyorum. Mürşit Efendi'nin eşyalarını yarın cenazeye gelecek ihtiyaç sahiplerine teslim edersiniz.
Ona niçin babam demiyorsunuz kızım? Biçarenin sizden başka kimsesi yoktu.
Belki bana fena evlat diyeceksiniz ama ne yapalım? Halimizi biliyorsunuz. Yabancımız değilsiniz. Annemi, kardeşimi, büyük annemi türlü eza ve cefa içinde öldüren, beni küçük yaşımda sokağa atan bu adamı nasıl baba dememi beklersiniz?
Kızım sen yine de şu anahtarı al. Belki babanın anılarına son bir kez bakmak istersin.
Hatıra defterimi o mu yazmış?
Ne saadet! Memleketin belli başlı insanları arasına giriyorum. Yakında iyi bir memuriyete tayin edileceğim.
Bunun için kati vaat aldım. Sefalete, zarurete, uykusuz ve aç geçirdiğim gecelere elveda. Sivas vilayetine maiyet memuru oldum. Dün akşam Sivas'a geldim. Bugün işe başladım. Bugün kazasındaki yeni evime yerleşiyordum. Bir dolap köşesinde elime yeşil bir gaz boyamasına sarılmış bir deste mektup geçti. Hayretle açtım. Muntazam bir yazı ile karma yazılmış aşk mektupları. İmza yok. Zehra'yı gördüm. Büyümüş. Hemen hemen bir genç kız olmuş. 4 seneden beri görmemiş olmama rağmen o kadar çocuğun içinde derhal bulup çıkardım. Zehra mektep arkadaşlarıyla beraber bir yere gidiyordu. Allah'tan son bir şey isterdim. Kocaman bir hanım olmuş kızımı son bir defa kucaklamak. Çocuğum benden utanır. Ne yapalım? El verir ki o bahtiyar olsun.
Baba! Babacığım affet beni!